Arkadaşlar merhaba. Ee, bu yıl hobi amaçlı dikmiş olduğum bahçemde yaklaşık on metrekareye safran soğanları ekmiştim. Bir buçuk ay önce. Ee, bir haftadır çiçeklenmeye başladılar. Her gün bu çiçekleri topluyorum arkadaşlar. Topladıktan sonra safranlarını ve ispirlerini ayırıyorum. Bu her çiçekte arkadaşlar üç tane sarı görünen renkteki ispirler var. Bunları ve şu kırmızı görünümde olan üç tane de safran var. Onları topluyorum, onları ayırıyorum. Arkadaşlar bu safranlar dünyanın en pahalı baharatı olarak biliniyor. Kırmızı olan safran kendi ağırlığını yüz bin katı ağırlığındaki suyu renklendirme özelliğine sahip. Çayı olarak tüketim yapılmakta, pilavlarda, yemeklerde kullanılmakta, eti marine etmekte kullanılmakta ve kozmetik alanında, gıda alanında birçok alanda kullanılmaktadır arkadaşlar. Sarı olan kısımlar ise, sarı olan kısımlar ise lokum yapımında, kahve yapımında kullanılıyor. Bu mor çiçekleri de reçel yapımında, kozmetikte, parfümde, ondan sonra kolonyada falan kullanılıyor arkadaşlar. Yani her bir şeyi kullanılıyor. Soğanları da ben aldığımda üç yüz liraya almıştım iki bin yirmi yılının Haziran ayında. E, muhtemelen önümüzdeki sene dört yüz beş yüz lira olur kilosu soğanının. E, bir kiloda yaklaşık büyük boy alırsanız yüz adet falan çıkıyor. Geçen yıl bir kilo almıştım ben. Bu yıl on kilo daha aldım. Toplam on bir kilo oldu. Yani on bir metrekare yerdeyim. Şu anki ektiğim yer on metrekare. bir metrekarede geçen seneden ektiğim yer var arkadaşlar. Ee, şu an verimden gayet memnunum. Bunların soğanları da güzel para ediyor. üç yılda bir yerini değiştiriyoruz. Bu yıl ektiğim bu soğanlar üç yıl sonra yerini değiştireceğiz. Her bir soğan yedişer sekizer tane yeni soğan oluşturacak ve onları büyütecek üç yıl içinde. Tabi gerek yerimizi büyüteceğiz, gerekse ihtiyacı olan arkadaşlara da soğan göndeririz ilerleyen dönemlerde. Şu an hobi amaçlı deneme ve e, merakımızı giderme üzerine bir çalışma yapıyoruz. Yeni şeyler olursa da sizlerle paylaşırım. Bu tıbbi aromatik bitkiler konusunda gerek safran, gerek salep, gerek kant, sarı kantaron otu, gerek adaçayı gibi e, bitkilerle çalışmaktayım.
Sizler de kendi çalışma alanlarınız varsa YouTube'da paylaşırsanız e, iyi olur. Biz de bilgileniriz, biz de faydalanırız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.